Selçuklu Türkleriyle Orta Asya'dan Anadolu'ya gelen Konya ve Mevlana'yla da özdeşleşen keçe sanatı Girgiç ailesinde nesilden nesile aktarılıyor. Öyle ki bu önemli görevin son temsilcisi ailenin gelini Fatma Gül Girgiç oldu. Konya'da üç kuşaktır geleneksel keçe sanatıyla uğraşan aileye gelin gelen Fatma Gül Girgiç, keçeciliği devam ettirerek aile geleneğinin sona ermesinin önüne geçti.
Keçecilik kayınpederimin mesleği. Kayınpederim kardeşler kışın keçe yaparlar, yazın da tarla bahçe işleriyle uğraşırlarmış. Onun bir kardeşi kardeşinin çocukları devam ettirmiş bu mesleği. Bizim tarafımızdan hiç devam ettiren yoktu. Benim mirasım sana çok iyi yerler açacak diye bir rüyamda kendisini gördüğümde bunu hiç sınıflandıramamıştım. Yani adlandıramamıştım daha doğrusu. Böyle bir şeyin olacağını da hiç tahmin etmemiştim. Ama o bana zanaatını miras bırakmış gelinine.
Yünü önce keçeye, ardından onlarca çeşit ürüne dönüştüren Girgiç, atölyesinde kendine rengarenk bir dünya kurdu.
Aklınıza gelebilecek belki bütün sanat dallarıyla, bazısıyla uzun soluklu, bazısıyla kısa mutlaka uğraştım. Çok meraklıydım. Görsel etkinlikleri, görsel hafızamın belki de çok kuvvetli oluşundan. Yani resmen bir aşktı. Ondan asla uzak kalamıyordum.
Keçe ustası ve ailenin dördüncü kuşak temsilcisi 52 yaşındaki Fatma Gül Girgiç, keçeciliği kendi çabalarıyla öğrenip ustalaştıktan sonra Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın geleneksel el sanatkarı unvanını aldı. Şimdi işini aşkla yapıyor.
Keçe gerçekten yani ya aslında sevdiğiniz iş değil, aşık olduğunuz işi ya da işinize aşık olmak diye adlandırıyorum ben. Bu bir aşk. Bunun bir ötesi yok. Çok zahmetli. Gerçekten çok zahmetli. İlk başladığım zaman günlerce ellerimi nereye koyacağımı bilemedim. Ellerimin ve kollarımın ağrısından nasıl uyuyacağımı bilemedim. Ama o aşk o kadar güzeldi ki bütün yorgunluğunuzu, o elinize çıkan ürün bütün yorgunluğunuzu alıyordu.